Hocam tercih soruları akın akın.
Evet.
Bir arkadaşım yazmış ama onu okumadan geçemeyeceğim. Size şeyden önce söyledim, yayından önce. Diyor ki sınav sonuçları açıklansın. O gün listemi yapacağım ve bu sayfayı kapatacağım. <laughs> O kadar, o kadar yorulmuş yani. Acele etme aman acele etme diyorum. Nasıl hocam bu yıla dair sizin yorumlarınızı merak ediyorum.
Tabii e, sınavların özellikle ortalamaları ve standart sapmalarında bazı değişiklikler olacağı çok net olarak belli. Çünkü bu soruların yapılma oranlarına göre her sene değişiyor. E, demin Salim Hocam'ın da ifade ettiği gibi değişmeyen asıl unsur sıradır.
Zor da bir sınavda hocam.
Dolayısıyla öğrencilerin yine geçmiş yıllarda olduğu gibi daha çok sıralarını ölçü alarak tercih yapmaları gerekecektir. Yani puanlar bu anlamda yanıltıcı olur. Onun için sıranın önemi var. E, kılavuzla ilgili olarak da şunu söyleyeyim. Bu kılavuz aslında zaten ufak tefek hataların görülebilmesi adına hem üniversitelerin kendi bildirdikleri yanlış bilgiler varsa üniversitelerin onları düzeltmesi, hem de gözden kaçan bir şey varsa önceden bir ön, öngörücüye çıkması gibi bir şey aslında. Dolayısıyla e, her türlü hata e, Türkiye'nin tamamının gözünün önünde olduğu için kılavuz inşallah e, sınav sonuçları açıklanınca hepsi düzen, düzenlenmiş olacaktır.
Düzeltilir tabii.
Bu konuda bir kaygıya e, gerek olmayacaktır. E, ben bu arada e, buna emek çeken Salim Hocam gibi e, gerçekten bir eksiklik var mı diye gayret sarf eden arkadaşlarımızı da kutluyorum.
Tabii ki hocam.
Çünkü e, önemli bir şey tabii ki.
Salim Hoca şimdi bu saplamayı yapmasa belki de atlanacak yani.
Yani, yani bir gören olmasa bazen bu tür şeyler olabiliyor ama ÖSYM gerçekten ben e, genel olarak ifade etmiş olayım, Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından birisidir.
Tabii.
E, bugüne kadar e, çok belirgin hatalar yaptığını görmedik. Yani insan eli değen her şeyde hata olabilir ama e, o konuda öğrencilerin e, güvendiği ve panik yapmaması gereken bir kurum olarak ifade edebiliriz.
Paniğe gerek yok yani.
Ben özellikle öğrencilerin şimdiden okul, meslek ve üniversite araştırmaları yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı. Hocam şimdi ne yapacağız?
Bizim öğrenciler, evet öğrenciler son ana bırakıyor bunu.
Bayram bitti artık, tatil.
Hele bir puanım gelsin bakayım diyor ve o arada da bazen çok hızlı gelişen bir süreç o.
Ha, ne yapalım? Evet.
Bazen hatalar yapabiliyor. Onun için şu anda bayram telaşı da bitti.
Evet.
Türkiye'de bayram çünkü hem büyük bir göçe neden oluyor, hem tatil hem bayram.
Aynen.
Dolayısıyla bu hengame tamamlanmış oldu. Bundan sonra artık herkesin seçeceği üniversiteye, tercih edeceği bölüme odaklanması ve puanını da son olarak eline aldığı anda da tercihlerini yapabilecek bir çaba içerisine girmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet.